Arkadaşlar merhaba. Ee, bu dersimizde atların davranışları hakkında konuşacağız. Atın milattan önce üç binlerde Güneybatı Asya'da evcilleştirildiği bilinmektedir. Atlar insanlar tarafından binek hayvanı olarak askerlikte, savaşta ve spor oyunlarında kullanılmıştır. Ve hatta bazı bölgelerde yiyecek kaynağı olarak da atlar kullanılmıştır. Atların duyu kapasitelerine bakacak olursak, E, duyu kapasiteleri çevreye göre değişiklik göstermektedir. E, bununla birlikte mevsimsel farklılıklar davranışları ve üremeyi etkileyebilmektedir. Uyarımlara karşı cevap deneyimlerine ve kalıtsal özelliklere bağlı olarak farklılık gösterebilmektedirler. Atların kelime ve matematiksel sorulara baş ve ayakları ile doğru cevap verdikleri de e, görülmüştür. Bu durumun soruların doğru cevabı bilen kişinin yanında meydana geldiği tespit edilmiştir. E, çünkü atların doğru cevabı bilen kişinin hareketlerini süzebildikleri, anlayabildikleri ve buna bağlı olarak da doğru cevabı verebildikleri tespit edilmiştir. Görme duyusu atlar için çok önemlidir. Bir at gözüyle yaklaşık iki yüz on beş derecelik bir alanı görebilmektedir. İki gözle birden de altmış yetmiş derecelik bir görüş alanını kaplamaktadır. Başın posterior kısmında paralel sagittal e, alanda kör bir bölge oluşur. Fakat başın ön kısmındaki bu bölge önemsizdir. Atlar e, renk olarak gri'nin tonlarını görmekle kalmayıp diğer bazı renkleri de görebilmektedirler ki e, özellikle sarı, yeşil, mavi ve en son olarak da kırmızı rengi tanıyabildikleri yapılan çalışmalarla belirlenmiştir. Atların kulak kepçeleri bağımsız olarak hareket edebilmektedir ve ses kaynağına doğru at kulak kepçelerini yöneltebilmektedir. E, koku duyumu da atlarda gelişmiş olmakla birlikte aygırlar çok uzaktaki bir östrustaki dişinin kokusunu tespit edebilmektedirler. Yine tat duyusu da atlarda oldukça gelişmiş bir duyudur. Acı, ağrı e, durumlarında atların yüz ifadesi değişmektedir. Bağırma, iştahsızlık, nabız ve solunum sayısında artma, yine kaslarda titreme ve terleme gibi durumlar atlarda bir acı ağrı durumunda şekillenen e, yine durumlardır, davranışlardır. Atların hareket modellerine bakacak olursak temel olarak dört bölgeye serebral kortekste bu hareketleri kontrol eden bölgeler ayrılmıştır. Birinci bölge alt üst dudak kaslarının e, kontralateral hareketini kontrol etmektedir. E, ikinci olarak burun deliğini gevşeten kasların kontralateral hareketlerini kontrol eden bölge bulunmaktadır. Üçüncü olarak omuz ve boyun kaslarının kontralateral hareketini kontrol eden bölge var. Bir de kol ve bacak kaslarının kontralateral hareketlerini kontrol eden bölgeler bulunmaktadır.
Serbest gezen atlar yemek ve su için günlük ortalama on altı kilometre yürüyebilmektedirler. E, atlarda hızın artışı yürüme, tırıs ve dört nala gitmelerde adım uzamasıyla olurken sadece dört nala, e, atlar koştukları zaman adımların frekanslarındaki artışa bağlı olarak süratleri de artmaktadır. Atlarda davranış gelişimine baktığımızda taylarda davranış hızlı ve düzenli olarak gelişmektedir. Tay anneden sternal pozisyonda doğmaktadır. Yani ön bacaklarıyla kafa önden gelmektedir. Sırtı, yavrunun sırtı annenin omurgasına, vertebrasına paralel şekilde dünyaya gelmektedirler. Gözleri açık olarak doğmaktadırlar. E, hareketler fötal zarlar varken başlar ve hemen ayağa kalkmaya çalışmaktadırlar. Tay ayağa kalkar ve gözlerini, kulaklarını ve burnu ile çevreyi incelemeye başlar. Emme refleksi doğumdan sonra e, yirmi dakika içerisinde başlamaktadır ve ilk beslenme ortalama yüz on yüz on birinci dakikalarda olmaktadır. Tay ilk bir saatte e, temel davranışlarını sergiler. Bunlar kendi kendine doğrulma, inceleme, ayakta durma, hareket etme ve yeme ve dışkılama davranışı gibi temel davranışları ilk bir saat içerisinde e, göstermektedir. İkinci saatte ise doğduktan sonra ilk iki saatlik süreçte ise annesine yakın durma ve onu takip etme başlar. Ses ile iletişime annesiyle geçer. E, tay yarım günlük olduğunda ise bacak ve kuyruk sallayarak sineklerle mücadele edebilir. Cinsiyetine uygun idrarını yapabilir. Tırıs ve dört nala gidebilir. Objeleri de yalamaya başlar. Tay dünyaya geldikten sonra e, inceleme davranışları da başlamaktadır ki bu gün geçtikçe daha fazla da bu inceleme davranışları e, artmaktadır. Kulaklarını sese doğru yöneltebilirler. Boyunlarını ve başlarını yukarı kaldırıp harekete geçirici olayı gözleri, kulakları ve burun delikleriyle araştırmak için ilgili yere doğru yöneltebilirler. Ee, bir eküde yani tek tırnaklı başka bir tek tırnaklı incelerken ona yaklaşır, boynunu yukarı kaldırır, başını ve kulaklarını ona doğru yöneltir. Genellikle burun buruna temas görülebilir ve böğrünün yan tarafına veya perineal bölgeye burun ile dokunur ve koklama hareketini yapmaktadır. Oyun davranışlarına bakacak olursak atlarda oyun tek veya gruplar halinde yapılabilmektedir. Ağız yoluyla objelere yapılan manipülasyonlar veya toz vurmalar, itişmeler, birbirini kovalamalar şeklinde atlar oyun oynayabilirler. Doğumdan sonra tay neşeyle zıplar. Önce anneden iki üç metrelik mesafeye koşup ayrılabilir. Deneyim kazandıkça da anneye olan mesafesini açabilmektedir. Dördüncü haftadan sonra taylar diğer tay ve bir yaşlı taylarla sıkça oynama davranışları gösterirler.
Taylar arasındaki oyunların yüzde ellisi dişi erkek taylar arasında olmaktadır. yüzde kırk üçü erkek taylar arasında olurken sadece yüzde on altısı dişi taylar arasında, e, şekillenmektedir. Dinlenme ve uyku davranışları da atlar için önemlidir. Atlar her gün iki veya daha fazla süre dinlenme davranışı gösterirler. Doğumdan sonraki ikinci saatte kısa uyuklama başlar ve taylar erken dönemde bolca uyku davranışı gösterirler. E, taylar lateral pozisyonda, sternal pozisyonda ve ayakta durarak uyuyabilmektedirler. Ergin bir at için minimal enerji harcayarak uyuma pozisyonu ayakta uyumadır. Özellikle bunların kas, özel kas yapılarından dolayı atlar ayakta çok rahat bir şekilde uyuyabilmektedirler. Telemetrik metotlarla yapılan ölçümlerde atların akşam sekizde yani saat yirmi ile sabah sekiz arasında yüzde otuz iki kırk oranında uyudukları tespit edilmiştir. E, hafif uykuyu takiben lateral pozisyonda uykuya daldıkları da yine görülmüştür. Derin uykuda göz yüzde kasılma, gevşeme, çifte atma, çeşitli sesler çıkarma gibi davranışları sergiledikleri tespit edilmiştir. Atlarda yeme davranışlarını inceleyecek olursak su ve yiyecek azlığına, sert iklimlere ve kötü çevresel şartlara gerçekten iyi tolerans gösterebilen hayvanlardır atlar. E, kavrayıcı üst dudakları ile bitkiyi kavrayabilmektedirler. Kesici dişleriyle yaprakları koparırlar ve dillerini yiyeceği yemek için kullanırlar. Çevresel faktörlere bağlı olarak beslenmede farklılıklar görülebilir atlarda. Yine kapalı tutulmada pelet halindeki yiyecekler, bataklık yerde otlayan sudan çıkan bitkileri, kurak bölgede yaşayanlar ise kökleri çıkarmak için ön ayaklarını vurarak yine e, yiyecekleri çıkartıp yiyebilmektedirler. Kaprofaji dediğimiz dışkılarını yeme davranışı e, genellikle yetişkinlerde görülmemekle birlikte üç dört haftalık yavrularda, taylarda görülebilen bir davranıştır. Gün içerisinde beslenme için harcanan zaman yiyeceğin nitelik ve niceliğine göre değişmektedir. Bununla birlikte ısı, iklim durumu ve hayvanın çevresel durumu gibi faktörler de hayvanın beslenme davranışını e, değiştirebilmektedir. Otlama genellikle sabah erken ve akşama doğru serin zaman dilimlerinde olmaktadır. Özellikle yaz aylarında sıcak saatlerde pek otlamayı sevmezler. Uygun su içme yeri atlar için uygun olup genellikle temiz su kaynaklarını tercih etmektedirler. E, dişiler özellikle kızgınlıkta oldukları östrüs dönemlerinde su içme, e, su alma e, oranları, miktarları artmaktadır.
Atlarda eliminatif davranışları incelersek arkadaşlar, idrar yaparken en temel duruş pozisyonu boyun biraz alçalmış ve gergindir. Erkeklerde penis gevşemiş ve biraz büyümüştür. Kısraklarda ise idrar yapma vulvanın açılıp kapanmasıyla meydana gelebilmektedir. Defekasyonda kuyruk genellikle bir tarafa doğru kaldırılır. Spesifik bacak pozisyonu olmayıp yavaş hareketleriyle defekasyon yapılabilir. Atlarda hatta hareket halindeyken bile defekasyonlarını yani e, dışkılarını çıkarabilmektedirler. Yaşamın ilk haftasında tayların saatte bir kere ürinasyon yaptığı ve yaş ilerledikçe bu sıklığın azaldığı yine görülmüştür. Atlar kendilerine çeki düzen de verebilmektedirler. Sabit cisimler baş, boyun, böğür ve kuyruk kökü gibi bölgelere sürtmek için kullanılmaktadır. Geriye doğru yuvarlanış ön ayakları yerin eşelemesiyle başlar ve kuru toprak veya ıslak yerlerde meydana gelebilmektedir. Grup içi yuvarlanma davranışı gösterebilmektedirler ve atlar genelde birbirlerine e, dokunuşlarla çeki düzen davranışı, çeki düzen verebilmektedirler. Cinsel davranışlar, e, erkekler e, yani aygırlar östrustaki dişilere yaklaşma eğilimindedirler. Belirli bir mesafeden aygır kişner ve kısrağın genital bölgesini koklayarak e, ona yaklaşır. Sonra koklamayla birlikte kısrağın but, arka bacak, bazen de ön bacaklarının hafif ısırma ve yalama davranışları görülebilmektedir. E, genelde bu cinsel e, birleşim olacağı dönemlerde, istek dönemlerinde erkeklerde peniste ereksiyon durumu mevcuttur. E, penis ereksiyonu iki üç aylık yavruda tayda tımar sırasında da görülebilmektedir. Ancak gerçek birleşme, erkeğin dişiyle birleşmesi on beş ay ile üç yaş arasında olabilmektedir. Erkeklerde libido dediğimiz cinsel istek yıl boyunca sürmektedir. Ancak çiftleşme ilkbaharda daha fazla görülmektedir. Günde ortalama üç kez çiftleşe, çiftleşme davranışı atlar yani aygırlar, erkek atlar gösterebilmektedirler. Kısrağın kuyruk kaldırma pozisyonu ereksiyon ve tırmanma için önemlidir. Ancak bir makete karşı da bu reaksiyon görülebilmektedir ki genellikle atlardan suni vajen yöntemiyle suni tohumlama için sperm alınırken bu suni maketler kullanılarak yine hayvanlardan sperm alınabilmektedir. Dişi atlarda cinsel davranışlar biraz erkeklerden farklıdır. Dönemsel e, faktörler önemlidir. Özellikle ilkbahar ve yaz ayları kısrakların çiftleşme aylarıdır. Kısraklar üç haftada bir östrüs gösterebilmektedirler. Diöstrüs döneminde kısrak aygırı kabul etmez. E, bu cinsel evreler hayvanlarda e, östrüs siklusu dediğimiz evrelerde arkadaşlar özellikle östrüs dediğimiz evrede erkeği kabul etmektedir. Diöstrüs dediğimiz hayvanın herhangi bir cinsel dişi e, e, kısrağın, e, dişi atın e, bir cinsel e, aktivite göstermediği dönem biz diöstrüs dönemi diyoruz ki bu dönemlerde kısrak aygırı kabul etmemektedir. Proöstrüs kısrak aygırın koklaması için izin vermekte ve sık sık idrar yapmaktadır. Çiftleşmeye hazır kısrak arka ayaklarını açarak kuyruğunu yukarı kaldırarak pelvisi açar ve erkek atı kabul etmektedir. Östrüs süresi, yani o kızgınlık erkeği kabul edilen dönem e, kısraklarda ortalama beş dokuz gündür. Bazı kısraklarda bölünmüş östrüs veya uzun süreli östrüs da görülebilmektedir. Uzamış östrüs da on ila kırk gün kadar bu e, dönem sürebilmektedir. E, bu tip östrüs gebe kalmakta zorlanan, abort yapan veya ağır yük hayvanı olarak kullanılan kısraklarda görülmektedir. Annelik davranışını değerlendirecek olursak arkadaşlar atlarda doğum öncesi davranışlar ve doğum sonrası davranışlar vardır. Doğum öncesinde kısraklarda e, gebelik süresi ortalama üç yüz otuz gündür. Doğum zamanı yaklaştıkça memelerin gelişimi, meme başı büyümesi ve süt kanallarının sonunda ki sütün pıhtılaşması, inci benzeri pıhtı şeklinde sütler görülmektedir. Doğum anında sancılanma, yatıp kalkma, yere eşeleme, terleme ve başı böğrüne dayama görülmektedir. Doğum sonrasında plasentayı yeme atlarda görülmemektedir. Doğum sonrasında tay hareket ederken yatmış durumdaki anne onun hareketlerini takip etmektedir. Anne tay sternal pozisyondayken burnu ile dürterek onu uyarmaktadır. Tay ayağa kalkmak için efor sarf ederken düşerse anne onu yakalamaya çalışır. Kısraklar taylarını diğer tay ve atlardan korumaya başlarlar. Tayın yeme baş, meme başını e, bulması için uygun pozisyonda durarak tayın işini kolaylaştırma e, hareketini göstermektedir anne. Aynı zamanda anne tayını koklayarak, görerek ve dinleyerek tanır ve diğer kıs, e, tayları reddetmektedir. Kısrakların yabancı bir tayı emzirmesi veya kısrağın kendi tayını başka bir kısrağa yakınına yaklaşmasına izin vermesi nadir görülen bir davranıştır. Sosyal organizasyon arkadaşlar atlarda önemlidir. E, serbest durumlarda atlarda sosyal birimler stabil gelişir. bir üç kısrak veya onların yavruları, iki üç yaşlı yavrular ve bir aygırdan oluşan gruplar şeklinde bir e, grup oluşturma durumu atlarda görülmektedir. Gruplardaki temel yapı çok nadir bozulur ki bu gruba yeni bireyin katılımı ya da birinin kaybedilmesi şeklinde olmaktadır. Yabancı birey çoğunlukla gruptan reddedilmektedir. Kolay kolay e, kabul edilmez. Dişi grubun primer çekirdeğini oluşturmaktadır. Aygır sayısı insanlar tarafından genellikle sürülerde kontrol edilir ve az tutulmaktadır. Grupta aygır sayısı sınırlı ise lider bir dişi olabilmektedir.
Atlarda sosyal üstünlük, sosyal hiyerarşi hakimdir. Lider olan at iridir ve genellikle yaşlıdır. Fakat iri ve yaşlı olma, olmak her zaman yeterli değildir. Yani geçerli de değildir. Kendini gösterebilen diğer yaşlı ve güçlü atların tehdit davranışlarına karşı durabilen daha genç olan atlar da lider olabilmektedirler. Gruptaki alt bireylerin defekasyon ve ürinasyonu takiben daha dominantlar ve en sonunda da lider alfa erkeğe kadar eliminasyon davranışları gösterilebilmektedirler. Taylar boyun eğip kulaklarını yana çekerek, çenelerini yukarı aşağı hareket ettirerek e, büyük daha lider atlara itaat davranışlarını sergilemektedirler. Bazen de tabii itaat değil de zıtlaşma davranışları görülebilmektedir. E, atlar özellikle objelere yaklaşırlar, kulaklarıyla o tarafa uzanırlar, burun delikleri genişler, kulaklar e, kuyrukları kaldırır ve kişnerler. Eğer kaçış olmaz ise objeye yakından incelerler. Objede abartılı hareket olursa atlar kaçarlar ve bu kaçış yüz metreyi bulabilmektedir. Rehber at uyarımdan kaçarsa diğer grup üyeleri de arkadaşlar o yabancı cisimden kaçabilmektedirler. Hafif ısırma tehditleri uyarıma doğru birdenbire ağız uzatılarak ve kulaklar geriye doğru yatırılarak gösterilebilmektedir. Çifte atma ile saldırılarda kulaklar geriye doğru yatar ve dönerek arka ayakları ile birdenbire karşıdaki ata veya başka bir cisme saldırabilmektedirler, vurabilmektedirler. Bununla birlikte ön ayakları ile vurma ve ısırma yapabilir atlar. Eğer yüz yüze bir yaklaşım varsa ön ayakları ile yine saldırabilirler ve aynı zamanda ısırma davranışı gösterebilmektedirler. Atlar birbirleriyle iletişimde bulunurken farklı e, duygularda farklı e, tepkiler verebilmektedirler. Mesela bir tehdit davranışı durumunda kulaklarını geriye yatırma, başı ileriye doğru uzatmaktadırlar. Eğer bir atta biz kulakları geriye doğru yatmış, başta ileriye doğru uzatılmışsa bu atın kendini tehdit altında hissettiğini e, düşünmemiz lazım ve bu atın saldırabileceği de düşünülmelidir. Uyanık ve canlılık durumunda atların kulakları genelde dik pozisyondadır. E, bu atın bir şeye karşı uyanık olduğunu, canlı, onu takip ettiğini gösteren bir durumdur. Eğer bir at bir şeye itaat ederse de kulaklarını yana doğru yatırır, çenesini de hafif ileriye doğru, e, ileri ve geri doğru sallar. Bu durumda atın karşı tarafa itaat ettiğinin göstergesidir. Atlarda e, çeşitli sesler çıkarabilirler. E, burada üç tip ses çıkardıklarını biliyoruz. Yiyecek verilme ve diğer olayları sezme sırasında, aygırın şiddetli kişnemesi kısrağa kur yapma sırasında, sakin kişnemede de yavruyu çağırırken e, çıkarmış olduğu seslerdir. Atlarda ayrıca dokunma, korku, görme ile iletişim sağlamaktadırlar. Sosyal olarak bağlılık atlarda mevcuttur.
Burada kısrağın tayına olan ilgisi doğumda başlar ve annesiyle tay arasındaki karşılıklı ilişkinin doğumun ikinci saatinde belirgin olduğu tespit edilmiştir ve yavrular üç yaşına kadar aynı grupta kaldıkları görülmektedir. Yaşıtlara karşı da ilgi artmaktadır ve akranlarıyla birlikte olma yoluyla anne ve tay arasındaki temas giderek azalmaktadır. Yuva alanları da atlar için e, özeldir, e, önemlidir. Atlar özel yuva alanları ile aktivitelerini sınırlarlar ve çoğunlukla birçok grupların alanları aynı bölgede toplanabilmektedirler. Östrus zamanında sürüde aygır yok ise kısrak sınırı yuva alanının sınırını aşabilmektedir. Gruplar su ve beslenme kaynaklarını bölüşebilmektedirler. Su kaynağına önceden gelen gruplan, e, su kaynağına önceden gelen grubun çekilmesi beklenir. Bu grup işte ihtiyacını görüp suyunu içip ondan sonra çekildikten sonra diğer grup su kaynağına yönelip e, suyunu içebilmektedir. İnsanın öğret yönetimine cevap vermesi ve öğrenme yetenekleri nedeniyle atlar evcilleştirilebilmişlerdir. Öğrenme yetenekleri vardır atların. Yeni doğan taylar bile öğrenme yeteneğini sergilerler. Yulara alıştırma ve zapt etmeye alıştırma yaşamın ilk birkaç saatinde başlamaktadır. Atlar ve taylar anormal davranışlar da arkadaşlar sergileyebilirler. Bu genellikle atların fizyolojik ve psikolojik durumlarının bir değişiminin işaretidir ve daha sonra yok edilemeyen bir alışkanlık haline dönüşebilmektedir. Genellikle hastalık, travma, hayvanın hapsedilmesi, yetersiz dokunma, diğer faktörler veya stresler e, bu anormal davranışlara sebep olabilmektedir ki atların anormal davranışlarını sıralayacak olursak sıkça idrar yapma, tek başına araştırma, aşırı saldırganlık, uyuşukluk hali ve kendi etrafında dönme arkadaşlar ve yine yeme içmeyi reddetme gibi durumları biz bir hayvanda görürsek bunların anormal davranışlar olduğunu söyleyebilmemiz mümkündür. Bir de tayların anormal davranışları vardır arkadaşlar. Eğer yine bir tayda da bir hastalık veya bir stres durumu şekillenmişse bazı anormal davranışlar sentezleyebilir, e, sergileyebilir. E, bunlar arasında e, köpek sesine benzer ses çıkarma, meraklı araştırma davranışının yokluğu e, bir tayın anormal bir davranış sergilediğinin kanıtıdır. Yine kısraklara karşı epimeletik davranış eksikliği, birleşmenin tam olamaması, aşırı ısırma, el sürmeye karşı e, vurma, sıçrama ve çifte atma davranışları, yine kapalı fazla tutulunca enerji harcayamama ve sürekli e, gidip gelme, kapalı bir ortamda e, tayın sürekli gidip gelmesi onun bir anormal davranış sergilediğinin kanıtıdır. Aynı zamanda hava yutma ve bazı sinirli davranışlar e, sergilemede atla, e, tayların anormal davranışları arasındadır arkadaşlar. Bugünkü dersimizi e, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.